Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta serimize e, yani yüz günde yedinci mi ne başlıyoruz galiba, yedinci güne galiba tavuk avlayacağız. Çünkü bize tüy lazım. Aslında jungle biyomunda olsak şimdi bir sürü tüyümüz olmuştu. Aa, tavuk var. Minecraft'ın yeni tavuğu bu arkadaşlar. Bana toplamda on yedi tane tüy lazım. Ve bakın bu da yeni köpeği galiba. Yani, yani yanlış bilmiyorsam. X P böyle kazanabilirim. Tilki. Yok ya, tilki evcilleştirilmiyor zaten. Bize tavuk lazım ama tilki varsa tavuk yoktur ki. Tavukların e, sadece tavuklar ne veriyorsa o vardır. O yüzden buralardan biraz uzak duralım da e, aşağı düşüp ölebilirdim. Ölemezdim çünkü su varmış. Aa, oyunun yeni ineği. Ben de bunu tilki zannetmiştim. Şurada bir yerde e, tavuk gördüm. Yanlış mı gördüm? Ku-, bu kurt, bir dakika, ben kurda vurdum mu? Saldırmak yerine ku-, bunu... Aa, yavru saldırıyor. Ama tek yedi ya. Şurada bir yerde tavuk gördüm bu sefer gerçekten. Gerçekten burada tavuk gördüm ben. Abi halüsinasyon mu görüyorum? Bu tavuk mu? Ben burada bir yerde tavuk ya da e, yanlış görmüşüm. Hadi. Hadi. Çık. Ay, yanlışlıkla. Ee, tavuk. Aa, tavuk diyecektim. Burada e, şey var. Yıkık köy var. İşte benim bulduğum yıkık köy bu köyde arkadaşlar. Ee, iş istasyonlarının hepsini almıştık zaten. Aa, buradaki sandık, sandığı almışım. Sadece dev bot falan filan. Aa, kar. Kar mı başladı? Şurada bir yerde kar görünmüyor. O zaman kar yağmıyor. Ben kar yağıyor gibi görüyorum, gördüm mü? Ee, bakın ev, evin evden anlamışsınızdır. Burada kürekli daha fazla şey kalabilirim ki.
Ee, çakıl kazabilirim de. Aa, kendime sınırsız demir makinesi yapabilirim. Ama e, şeyden e, bayağı bir demir lazım. Başka demirler lazım. Aa, acıkmışım. E, arkadaşlar bir de ben burada başka bir yıkık portal bulmuştum. Bu yıkık portalı da hemen yok ettim. Burada yıkık portal falan yok artık. Hepsinden de çıkmadı. Buraya e, şey yapmaya çalışıyorum da. Şunu alayım. Nether'a gideceğiz yani yakında. Aslında elmas eşyalarım vardı. Ben niye bunu kırmadım ki? Bunlar normal bal kabağı mı? Oymuş. Aa, son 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 sonmuş. Sönmüş. Sonmuş. Sönmüş de. Siz tüy veriyor musunuz? İp mi veriyorsunuz? Kedi var, köylü yok. Kedi var, köylü yok. Kedi var, köylü yok. Çok saçma. Tam tersine olmalıydı. Ha, kedi. Abi oyunun en hızlı canlılarına girmesi lazım bu kedinin. Köy kedisi. Tavuk arıyorduk biz. Ne, ne işleri açtık. Tavuk öldürüyor mu bunlar? Aa. Hadi bakalım kim kazanacak? Dur. Tilkiye e, bu, bu da tilki aslında. Şunu bulabilsem onu e, şeye neyse ben tavuk avla, avlayacaktım da tavuk da yok. Niye kaçıyor? Beni gördü diye kaçtı ya. Ben zarar mı verecek? Ben hiç kimseye zarar vermem. Hadi. Tavuk. Tavuk. Tavuk çıksın. Tavuk çıksın. Acil. Acil tavuk çıksın. Ee, biraz havuç yiyelim. Ekmekleri daha sonra bitirmeyi düşünüyorum. Orada şunlar da gelişmiş mi bakmadım. Baktım da onu bir önceki videoda bak. Bunlar hiç niye gelişmemişsin? Abim ne diyeceksin? Abone ol. Abone ol. Abone ol. Bu ne? Bu da gelişmemiş. Sen. O bu gelişmiş, gelişmişsin. Sen. Bu gelişmemiş. Sen. Bu da gelişmemiş abi siz. Siz niye gelişmiyorsunuz? Ee, şimdi tavuk ihtiyaç. Evet, tavuğa ihtiyacım var.
Aslında köye gitsem bulurum da bulamıyorum. Ben kayıtta mıyım? Kayıttayım. Daha altı dakika olmuş. Ben bir on dakika falan filan olmuştur diyecektim de. Arkadaşlar ayıyla bir işimiz var. A- ayıya vurmaya kalkıştım. Hadi bakalım. Sen kim? Ay. Aa, öldürdüm. Hem de balık verdiler bize. Seviye böyle ayıları öldürerek aslında kazabiliriz de. Kasa işte. Kaza, kaz, kaz nerede? Ee, tavuk göremiyor mu? Gören varsa ee, gören varsa ne yapsın ki? Canlı yayında değiliz. Nerede olduğunu yazamam. Yorum atsa ben telefonun yanında değil. Neyse. Oo, hadi. Tavuk lazım. Ok yapacağız. Ok, ok. Bir ok yapacağız ya Allah Allah. Ok yapacağız. Ok yapacağız. Ok, ok. Aa. Tamam. Tavuk. Haydi. Aferin tavuk, aferin. Siz böyle hiç vermeyin. Tavuk bulmakta zorlanıyorum zaten. Bir de siz hiç vermeyin ya. Siz bana hiç vermeyin. Tüy vermeyin bana. İstemiyorum. Hadi bakalım. İnanıyorum. Tüy çıkacak. Ama ilk önce tavuğun çıkması lazım. Tavuk çıkacak. Eminim. Eminim. Yani çok eminim hem de. Tavuğun nerede olduğunu bu dağın üstünden de bakabiliriz zaten. Ee, bu arada havuç yiyelim birazcık. Ee, buğday, buğday tohumları. Bu tavşanmış ya. Ee, şimdi çıktım buraya ama emindim burada o- olacağını. Eminim boşa gitti. Emin, o kadar emin ettim. Emin ettim. Ee, tavuk yok. Ee, bence ben göremiyorum. Tavuklar da bence ben göremiyorum da fantomlar gelmeden ben hava durumunu açık yapayım. Fantomlar çünkü Hardroce'de direkt doğuyor. Tamam. Şimdi yanacaklar.
Az kalsın uçurum düşüyordu. Ama anca ama yanıyordu yani. Onlar yalanken bile görmüyor. Su arıyor. Ama her yerde zaten su var, onlar görmüyor. Ama artık görürüm. Bak emin ettim. Hadi. Eminim. Bu sefer gerçekten eminim bulacağım. Tavuk çıkın. Ben acaba şöyle mi yapsam? Bir sürü binlerce tavuk ay e, işte şey yapsam, iki tane tavuk buldum da onları çiftleştirsem bir sürü, ondan sonra onları vursam, tekrardan evcilleştirsem, şöyle böyle işte. Öyle mi yapsam? Bence yok. Bence tavuk daha iyi olur. Tavuk bulmak bence daha kolay olur da. Yani bulamıyorum. Garibim domuz da orada kalmış ya. Neyse. Biz zaten ona bakmıyoruz. Çünkü o haram. Çakmak taşı bulmak kolaydı. Hiç zorlamadı. Ama şu yani tavuk bulmak ne kadar zor ya. Tüy düşüren başka bir tane canlı var. O da papağan. Ama burada papağan da yok. O yüzden aramaya devam. Ee, şöyle yanından boğulmuş geçti arkadaşlar. Onlar da bizim gibi yüzebiliyor. Keşke yüzemese. Aha tavuk. Ya tavuk zannettim. İki tane koyun, bir tane e, kahverengi, bir tane de beyaz birleşmişler. Tavuk zannettim. Ama Minecraft tavukları öyle değil arkadaşlar. Hava da çok sıcak ya. Neyse. Hadi tavuk. Gün yedi mi? Kontrol edeceğim. Gün yedi yazacağım ona göre. Belki gün sekiz ya da gün altı da olabilir. Ben gün altı yaptığımı da hatırlıyorum da. yüz gün durabilir miyim? Pek sanmıyorum da. Şurada yıkık portal mı var? Yok, yıkık portal değil. Ben tavuk bulabilir miyim? Kendi kendime sorular soruyorum. Hadi. Haydi. Şuraya atlayayım. Tavuk çıkmamaya yemin etti galiba.
Oyun lütfen bana tavuk gönder ya. Bir demir setli adam tavuk avlamaya çalışıyor. Tabii tavuk e, bulabilirsem bulamıyorum. Demir seti var. E, elmas eşyaları var. Aslında o e, şeydir. E, küçücük bir oyun var. Türlü türlü oyun vardır da. O, öyle denilir. Ama öyle değil bu. Tamam hadi. Tüm çanklar açıldı. Artık tavuk da çıksın. Tavukların en çok çıktığı yer neresidir? Aferin. Böyle devam edilsin. Ben ya tavuk bulmakla bir saattir uğraşıyorum. Bir de üstüne ya. Tüy vermiyor. Daha bana oho on bir tane tavuk lazım. Ay tüy. Tavuk bulabilirsem. Tavuk bulmak nadir mi oldu arkadaşlar? Yorumlara yazın bence. Orada bir yerde altın blok gördüm. Orada acaba şey mi var? Bakın orada oyunun en nadir adası. Bu arada arkadaşlar e, ben e, şu mantar adası var ya, o adanın iki tane beraber yan yana oluştuklarını gördüm gerçekten. Yalan atmıyorum da orada ne var? Çanklar açılmadı da orada bir adam var normalde. O ne öyle? Hiç öyle bir şey görmedim ben Minecraft'ta ve orada bir Nether portalı var diyecektim de yok ya. Ben yanlış görmüşüm. Hayır, Nether portalı değil. E, Nether portalı var da orada çanklar açılmamış. Bakın orada çan oradaki ta çanklar açık ama. Tavuklar hangi şeyden çıkıyor ya? Ee, daha çok çıkıyor. Yani biyomda. Hangi biyomda çıkıyor? Yavru çıkmaz inşallah tavuk. Yavrular çünkü hiçbir şey vermiyor. Sadece seviye. Seviyeyi de anca veriyor. Ha tavuk. Biraz önce çok şanslıydım bence. Ha iki tane. Yine şanslıyım çünkü sekiz oldu. Yani şansım böyle devam etsin o zaman. Aa fantomlar gelecek. Fantomlar gelmez inşallah. Aa fantom. Aa yan bakalım sen. Siz yanın. Aynen yanıyorlar. Bakın fantoma. Yan fantom yan yan. Fantom yansın. Biz onu izleyelim. Fantom yan. Abi. Ha.
dokuz oldu. Bana keşke iki tane verseydin. Tamam. Bir tane daha ama tavuğumuz var. Aa verdi. Yes be. Ne kadar olmuş ben bir bakayım. on beş dakika. Oo. Bayağı bir olmuş. Burada tilki olsa ee, böyle bir tilkilere saldırırım ha. Bilmeyenlere bir öneri. Hadi tavuk tavuk. Bak yedi tane tavuk çıkarsa ve çok daha şanslıysam yedi tane tüyüm olacak ya. Hadi. Tavuk. Abi tavuk çıkmamaya yemin etti galiba. Bak. Süre tutuyorum. beş, beş saniye içinde çıktım. Çaktım bak. bir, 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 bir saniye iki tane çıktı. Bence bu da bir başarı. Hadi bana üç tane falan ver. üç ver. Kaç? Bir tane. Ha, bir tane versem bile sonuçta aldım ya. on iki, ay on üç. Tamam. Ee, toplamda bana kaç tane? dört tane. dört tane tavuğa ihtiyacım var ve daha da şanslıysam ikisi de iki tane verirse e, bence daha çok şanslı oldum. Aslında hepsi, tüm tavuklar burada çıktı. O zaman ben burada arayayım. Bence e, güzel. Evet. Olur. Ben kayıtlı mıyım? Artık kontrol etmeyeceğim. Ee, burada da mağara var. Abi mağara varsa niye dışarıda yağmur yağar, yağmaz, yağar yağmaz geliyorsunuz? Ee, hadi. Aa, acıktım. Açtığıma da çok bakmayın. Gerçek hayatta da öyleyim. Elimde bir sürü çiğ vardı bu arada benim bir önceki videolarda falan. Şimdi o, o tüyleri attığım için pişman oldum. Tüyleri çünkü atmıştım. Orada taş nasıl olmuş? Hem de kırık taş nasıl oluşmuş? Burada lav mı var? Taş nasıl oluşuyor? Oyunun bir bug'ı mı? Olmuş. Lav varmış. Aga ben o obsidiyeni kırarım. Ama benim obsidyen ne işime yarar? O yüzden ben tavuk aramaya daha çok e, işe koyulayım. O yüzden tavuk aramaya devam.
Bakın arkadaşlar, Minecraft'ın bir e, şeyi. Orada göremeyenler olsun olmasın. Yine orada bir tane e, havada e, dağ var. Havada dağ derken havada bloklar var. Domuz kaçmana gerek yok. Ya koyun, eskiden koyun arardım, şimdi de tavuk arıyorum ya. Sanki zehirlenmek istiyoruz. Tavuğu öl- öldüreceğiz. Biz sinirden koyun öldürüyoruz. Bak. Koyun çıkma. Gözüm görmesin seni. Ama niye seni gözüm görmesin ki? Baktığım her yerde sen varsın köy. Köyün. Koyun diyeceğine koyun. Ya aha, iki tane tavuk. Üç tane tavuk. Ah, biri vermedi. Tamam, diğeri verdi. Diğeri de verdi. Toplamda on altı, tamam. Bir tane daha tavuk bulunca bitiyor işimiz. Ee, ne kadar olmuş? Neyse, bakmıyorduk zaten. Ee, ama merak etmiş. En son baktığımda on yedi idi. O zaman tamam, bakmıyorum. Aha, tavuk var. Tamam, birini düşürmeyip diğerini düşürse iyi olur. Çünkü fazladan tüyüm olsun istemiyorum. Hah, bu verdi. Tamam. Bu videodan bu kadar da. Ay, yanlış yaptım. Bu videodan bu kadar da arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.